Altinkum, eşsiz plajları, lezzetli mutfağı ve uygun fiyatlarıyla tatilinize renk katın. Ege bölgesinin gözde tatil destinasyonlarından biri olan Altinkum, cömert güneşi, muhteşem plajları ve canlı atmosferiyle turistlerin ilgisini çekiyor. İşte size Altınkum'un cazibesini artıran ve tatilinizi planlarken faydalı olacak bilgiler. Altinkum, ekonomik tatil seçenekleri sunan bir bölgedir. Bölgede yer alan oteller, pansiyonlar ve apart daireler uygun fiyatlarla konaklama imkanı sunar. Tatilinizi bütçenize uygun bir şekilde planlamak isterseniz, erken rezervasyon fırsatlarını takip etmek ve alternatif konaklama seçeneklerini değerlendirmek avantajlı olabilir. Altinkum, lezzetli Ege mutfağının tadını çıkarabileceğiniz birçok restoran ve lokanta seçeneği sunar. Deniz ürünleri, zeytinyağlı mezeler, güveçler ve taze sebzelerle hazırlanan yöresel yemekler burada damak zevkinizi tatmin edecektir. Yerel pazarlardan taze ve organik ürünler alarak kendi yemeğinizi yapma imkanına da sahipsiniz. Hem yerel lezzetleri keşfetmek, hem de bütçenize uygun yemek seçenekleri bulmak için sokak aralarındaki küçük restoranlara da göz atmanızı öneririz. Altınkum'un en önemli çekiciliklerinden biri şüphesiz sahilidir. Altinkum plajı, uzun ve geniş kumsalıyla güneşlenmek, denize girmek ve su sporları yapmak için mükemmel bir seçenektir. Plajda jet ski, banana boat, sörf ve yelken gibi su sporlarının tadını çıkarabilirsiniz. Tekne turlarına katılarak çevredeki koyları keşfedebilir veya dalış yaparak denizin derinliklerini keşfedebilirsiniz. Yakınlarda bulunan Apollon Tapınağı gibi tarihi ve kültürel yerleri ziyaret ederek de tatilinize farklı bir boyut katabilirsiniz. Altınkum'a ulaşım oldukça kolaydır. Dalaman Havalimanı, en yakın havalimanıdır ve buraya birçok iç ve dış hat uçuşları düzenlenmektedir. Havalimanından Altınkum'a transfer hizmetleri mevcuttur. Ayrıca otobüs ve minibüs seferleriyle de ulaşım sağlanabilir. Eğer kendi aracınızla seyahat ediyorsanız, Altınkum'a ulaşım için iyi bir yol ağı bulunmaktadır. Altinkum, turistlerin güvenli bir şekilde seyahat edebileceği bir bölgedir. Bölgedeki oteller, restoranlar ve turistik yerler, seyahat güvenliği önlemlerini almıştır. Yine de seyahat ederken temel güvenlik önlemlerini almanızı ve değerli eşyalarınıza dikkat etmenizi öneririz. Ayrıca seyahat sigortası yapmanız da tatilinizi güvence altına almanız açısından önemlidir. Altinkum, hem güzellikleri hem de uygun fiyatlarıyla tatil yapmak isteyenler için ideal bir seçenek sunuyor. Ucuz konaklama seçenekleri, lezzetli yemekleri, çeşitli aktiviteleri ve kolay ulaşım imkanlarıyla tatilinizi unutulmaz kılacak. Altınkum'a gelerek bu cennet köşesinde kendinizi şımartın ve Ege'nin keyfini çıkarın.